Yönetim kurulu üyelerimizi de davet edelim falan desek mi ya? Herkes geldi mi?
on yedinci yılımızın yenilikleriyle beraber e, bu güzel organizasyonlarda sizleri de aramızda görmekten çok mutluluk duyduk. Sayın Valimiz, hoş geldiniz. Sayın e, Büyükşehir Belediye Başkanımız, hoş geldiniz. E, Sayın Kaymakamlarımız, Sayın İlçe Belediye Başkanlarımız, e, İl Sağlık Müdür Yardımcımız, Başhekimimiz ve kıymetli hocalarımız, değerli mesai arkadaşlarım, birlikte çalıştığımız, dirsek çürüttüğümüz, siyasi temsilcisi olan e, kıymetli misafirlerimiz, basın mensubu arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Biz sizleri çok bekletmeden hemen organizasyon konusunda on yedinci yılımız, yeni bir organ, yeni bir merkez ve yeni bir açılışta buradayız. Ben çok vakit kaybetmeden başhekimimiz Doktor Necati Bey'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocam.
Teşekkür ediyorum. Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, protokolün diğer üyeleri ve saygıdeğer misafirler. Şu anda Optimed ailesi olarak sunduğumuz sağlık hizmetlerimize yeni bir halkayı eklemenin tatlı gururunu yaşıyoruz. Hastanemiz bünyesinde onkoloji merkezimize bağlı radyoterapi, kemoterapi, nükleer tıp ve P E T C T birimlerimizi resmi açılışını yapmak üzere burada bulunduk. Bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Onkoloji merkezimizde kanser tedavisinde multidisipliner yaklaşımlarla her hastaya özel tedavi planları sunmayı, kemoterapi ve radyoterapi birimlerimizde de hastalarımızın güvenli ve rahat bir ortamda tedavi görmelerini, nükleer tıp ve P E T C T birimlerimizde de kanserin erken tanı ve evrelemesinde son teknolojiyi kullanarak teşhisin hızını ve tedavinin doğruluğunu arttırmayı planlamaktayız. Bu önemli yatırımlar sayesinde kanserle mücadelenin her aşamasında hastalarımıza daha güçlü bir destek sağlayacağız. Çünkü kanserin sadece fiziksel bir hastalık olmadığının bilincindeyiz. Psikolojik ve sosyal destek mutlak gerekli. Bu nedenle burada sunduğumuz hizmetlerle hem hastalarımızın hem de ailelerinin yanında olacağız. on yedi yıl önce insan sağlığını her şeyin üstünde tutan, kaliteli ve güvenilir sağlık hizmetleri sunmayı amaçlayan bir vizyonla çıkılan bu yolda bugün itibariyle çok önemli bir kilometre taşını geçmekteyiz.
Artık hastanemizin sadece bir sağlık kurumu olmanın ötesine geçtiği, sağlık alanında bölgemizin öncü ve saygın bir markası haline geldiği tescillenmektedir. Bu aşamaya gelmemizde emeği geçen, özveriyle çalışan tüm çalışanlarımıza ve yöneticilerimize teşekkürü bir borç biliyorum. Sağlık hizmetlerindeki sürekli artan talebe cevap verebilmek için çok yakında Kapaklı ilçemizde açılacak olan yeni hastanemizde daha fazla insana ulaşmak ve onların hayatlarına dokunmak için var gücümüzle çalışmaya söz veriyoruz. Bugün bu özel açılışta bizlerle olduğunuz için bir kez daha teşekkür ediyorum. Onkoloji merkezimizin başta bölgemize ve ülkemize hayırlar getirmesini istiyorum, diliyorum, arz ederim.
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli sağlık çalışanı meslektaşlarım, değerli misafirler, kıymetli basın mensupları. Şahsım ve kurumum adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Özel Çerkezköy Optimed Hastanesi'nin girişimi ve bakanlığımızın izniyle bugün Radyoloji ve Nükleer Tıp Merkezi'nin açılışını gerçekleştirmekteyiz. Bu merkez hem bölgemizdeki hastalara daha kolay ulaşılabilir sağlık hizmeti sunacak hem de sağlık altyapımıza önemli bir katkı sağlayacaktır. Bizler sağlık çalışanları olarak hastalarımızın en zor zamanlarında yanlarında olmayı görev bildik. Bu bilinçle modern tıbbın tüm imkanlarını hastalarımızın şifa bulması için kullanıyoruz. Sağlık çalışanları olarak birinci hedefimiz ilimizdeki ve bölgemizdeki hastaların erken tanı ve tedavilerini gerçekleştirmektir. Diğer illere sevk ihtiyacı olmadan tamamlayabilmektir. Bundan sonra da çalışmalarımız bu yönde devam edecektir. Yatırımları için Özel Çerkezköy Optimed Hastanesi'ne, desteğinden dolayı bakanlığımıza ve katılımlarınız için sizlere teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Tabii birçok açılışa, kurdeleye katılıyoruz Sayın Valimle de beraber, Sayın Kaymakamlarım da burada. Yıllardır e, siyasetin içinde gerçekten çokça açılışa katıldık, kurdeleyi kestik. Hepsinde çok heyecanlanıyoruz, çok mutlu oluyoruz. İstiyoruz ki açtığımız her yer çok kullanılsın. Çokça hemşerimize, vatandaşımıza hizmet götürsün. Ama bu kuruluş için onu dileyemiyoruz. Ee, sağlık keşke ihtiyaç hiç duymasa vatandaşlarımız. Hiç onkoloji ihtiyacımız olmasa, kanser vakalarımız tükense bitse, erezgi olsa ama maalesef dünyanın, Türkiye'nin, hepimizin bir gerçeği, bölgemizin de bir gerçeği. Öyle olması hasebiyle de yapılan bu hizmetin çok kıymetli olduğunu biliyorum. Tabii şimdi Sayın Valim burada ben de çokça ameliyat oldum.
Çokça şifa bulduk. Çok değerli hekim arkadaşlarımızla birlikte çalıştık bölgede. O yüzden farklı bir duygu içindeyim bugün. Hem bir hekim olarak, hem sizlerin hemşerisi olarak ve Büyükşehir Belediye Başkanı olarak gerçekten bu gururu, mutluluğu yaşıyorum bugün. Ayrı bir mutluluk. Ama bu mutluluğum şu, bir hizmetin daha giderilecek olması. Biraz önce de söylediğim gibi e, vatandaşların başka şehirlere gitmek zorunda olmadığı, uzun yolculuklar yapmak zorunda olmadığı ve erken tanının, erken teşhisin, tedavinin, teknolojik tedavinin, en iyi tedavinin çok kıymetli olduğu bir alan özellikle e, onkoloji. O yüzden böyle bir birimi kazandırdığı için Optimed ailesine yürekten teşekkür ediyorum. Yıllar önce hastanenin temelleri atılırken ve eşim e, Doktor Kamil Yüceer de işte Candan böyle bir şey var, ne, ne olacak, nasıl yapacağız derken dedim ki çok kıymetli bir şey bu bölge için ki o zaman e, anestezi doktoru yok Sayın Valim bölgede. Yani e, yollar kötü, işte yoğun bakım şartları yok, yoğun bakım yok Çerkezköy'de. E, o kadar çok insan hayatı maalesef bu anlamda kaybettik ki. Dolayısıyla ilk yoğun bakımın açılması, bugün onkoloji ünitesinin açılıyor olması bölgemiz için, hemşehrilerimizin sağlığı için çok kıymetli, çok anlamlı. E, pandemi döneminde yaşadık. Hastanelerin her anlamıyla özel, devlet, kamu hastanelerinin, sağlık çalışanlarının özverisine ben bizzat şahit oldum. Annem babam Covid olduğunda, yerine göre ben yanlarına giremediğimde, girmeyin siz denildiğinde, burada hemşirelerimizin, doktorlarımızın gerçekten canları pahasına hiç gerçekten bir an tereddüt etmeden benim anneme babama ve tüm anne babalara, hemşerilerimize, tüm vatandaşlarımıza çok büyük bir özveriyle, o sorumlulukla mücadele ettiğini görmekten de gurur duyuyorum. Ben de bir hekim olarak bu camianın bir parçası olmaktan her zaman gurur duydum. İnşallah burada çok çok vaka dilemiyorum. Ama gelen her vakanın şifa bulmasını, erken teşhis olmasını ve inşallah bölgemizde ve ülkemizde kanserle mücadelede bir yol kat etmenizi diliyorum. Emeği geçen, katkı sunan herkese Allah razı olsun. Optimed ailesine bölgemizde birçok kamu ve özel kuruluşlar var. Sağlık alanındaki yatırımlar gerçekten çok kıymetli, çok anlamlı. Çünkü sağlıklı olmayan bireylerden sağlıklı bir toplum yaratmamız mümkün değil. Bu anlamda katkı sunan, sağlık alanında yatırım yapan, adım atan tüm Sağlık camiasına, çalışanlarına ben bir kez daha yürekten teşekkür ediyorum. Tekirdağ Büyükşehir olarak da bu alanda atılan her adımın, yapılan her yatırımın yanında olmaya devam edeceğimizin sözünü veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin.
Sayın Başkanım, çok değerli kaymakamlarım, saygıdeğer sağlık çalışanları, saygıdeğer basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İlimizde özel bir hastanede ilk defa bir onkoloji bölümü açılıyor. O yüzden kıymetli buluyorum. O yüzden bugün buradayım. Türkiye'de büyük şehirlerde bunu görüyoruz ve hastalarımıza ciddi katkı sağlıyor. Kamunun yükünü de alıyorsunuz. O yüzden emeği geçen herkese teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ve Bismillah diyerek kesiyorum.